Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle BSP'de savaş yapacağız arkadaşlar. Yanımdaki YTMO benim kardeşim. Şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar ben patates yiyen abimle yarışıyor. I love you mavi olan karakter.
Evet.
I love you demek mi? Ayıyı seviyorum. Evet arkadaşlar, oynuyoruz.
I love you big şey demek. Arı.
Ya arkadaşlar bu ne kadar güçlü bir adammış.
Arıyı seviyorum ben. Arıyı.
Ben bu adamı bulaşmayacağım. Bir canım kaldı. Altta görüyorsunuz.
Evet.
BSP Mandal oynuyor. Siz oynayabilirsiniz bu. Arkadaşlar bir şey diyeceğim bir de.
Bu oyunun linkini aşağıda bırakacağım.
Ben bırakamıyorum. Linki nereden aldığınızı bilmiyorum. Arkadaşlar bu harita benim.
Çok güzel oyun.
Güzel olmuş mu? iPhone ve şey kankası. Burada sizler var. Şey olan sanki A olan iPhone. Bakayım da.
Bugün sadece bir maç, bir tane savaş yapacağız. Mücadele.
Evet arkadaşlar, ben Yunus'umla vuruyorum insanlara. Ama arkadaşlar şuradaki AFK'ları öldüreceğim. Ama benim bir canım var. Onlar beni öldürecek. Arkadaşlar bir tur daha atacağız. Bir tur sadece denemeydi.
Evet. Bir bu yaptığımız bir tur. Şimdi bir maçı geliyoruz. Evet, girdik.
Ben de hemen öldürüyorum. Benim şey, Yunus'umla vuruyorum da Yunus'um çok güçlü olamıyor. Galiba ekrana spam atmam lazım benim. Aa, abim beni vurdu. Çok güzel.
Yanlışlıkla vurdum.
Bunu vuracağım. Şey.
Oyun kasıyor ya. Niye kasıyor? Virüs çekeceğim, böyle oyunlar kasar bazen. Ah, Faleno beni yendi ya.
Ha, beni de öldürdü Palermo.
Beni öldürdü.
Onun şeyi çok güçlü. Yayı. Ama onunki de benim Yunus gibi.
Evet.
Bak şimdi ekrana böyle bir spam atıyorum. Öldürdüm. Öldürdüm. Ama bu da beni öldürdü. Ekrana öyle bir dokunuyorum ki şu an. Parmaklarım patladı.
Üçüncü.
Ben de keşke silahımı uzaktan alsam.
Öldüreceğim sizi, öldüreceğim. O bir kara barasına. <laughs>
Ha, öldürdüm arkadaşlar. Aha, bunu da öldürdüm. Aha, iki canım var. Benim acil can almam lazım. Çok, çok az canım var. Var.
Oha, 3 kişi birden öldürdü.
Öldürüyorlar beni. Kaçıncı sen? Ben dördüncü.
Üçüncü.
Kız ne kadar güçlü ya. Ha, ama onu öldüreceğim.
Bir.
Öldüreceğim.
Ah!
Nasıl öldüm ya? Oyunun kastı, öyle öldüm.
Kaçma, gel buraya.
Kızın kalkanı var.
Kaçma.
Kızı öldüreyim de.
Arkadaşlar benim arkamda böyle ışık var.
Kaçma. Yerler.
Ya bu kız ne böyle ya? Ölmüyor. Kalkanı var.
Ulan.
İkide bir canı doluyor şu kızın.
Bu oyunu beğenenler like atsın. Arkadaşlar bu oyunun linkini aşağı açıklamaları bırakacağım. İsteyen yükleyebilir, oynayabilir. Beni arkadaş eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Tabi oyunu yüklediğinizde bana yorumları yazın. Yükledik diye. Sonra bana arkadaş istek atın. I love you B benim kullanıcısım. Arkadaş istek atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, mücadelemiz bitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Bana da abone olun.